Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte FIFA yirmi üç oynayacağız. Burada FIFA yirmi üç var arkadaşlar. Ee, bu videoya beş like altı like gelirse arkadaşlar devam edeceğim. Uzun zamandır video atmıyorum bildiğiniz üzere. Neyse. Ama niye göster direkt? Öyle. Ha. Yok, erkek takımları olsun. Bari bari bari. Arkadaşlar bir dahaki videomda yazın hangi kim kime karşı oynasın diye. Ben Fransa'yı seçtim. Arkadaşlar burası Almanca. Ay, yarı iyi yapacağım arkadaşlar, o kadar iyi değilim yani. En iyi yaparsam bu da böyle oluyor. Bekleyin birazcık. Bam. Ha, şimdi başlıyor.
Heute melden wir uns aus der Bayer Arena, liebe Fußballfans.
Oğlum sesi kıs ya.
Herzlich willkommen zu dieser Partie. Am Mikrofon sind
Sesi kıs ha. Tamam, kıstım. Arkadaşlar devam ediyoruz. Burada da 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 da. Mbappe, Mbappe, Mbappe. Vursana kardeşim ya. Ha, burada. Al, hayır hayır hayır. Tabii iyi. At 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 at. Pogba, Paul Pogba, Paul Pogba. Verdi pası Benzema'ya. Benzema koşuyor, Benzema koşuyor. Benzema verdi pası. Mbappe, Mbappe şut ve gol. Gol, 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 gol. Mbappe, Kylian Mbappe. Ronaldo Messi mi arkadaşlar yazın. Mbappe. Antonio Griezmann. Oğlum Belapri bak şimdi. Ha, aldık topu. Griezmann koş Griezmann. Griezmann pas verdi Mbappe. Mbappe ah be. Oğlum Mbappe. Kanti. N'Golo N'Golo Kante. N'Golo N'Golo Kante. N'Golo N'Golo Kante. Andrich. Oğlum hayır hayır. Onu tutamasaydı var ya ben de Loris niye yok ya? Loris'i getirin abicim. Ha, Loris'miş zaten bu. Loris pas verdi bana neye? Paul Pogba, Paul Pogba abicim ya. Paul Pogba al topu. Bak bir sıfır zaten.
Bura. Gel lan buraya. Gel pis pisi. Gel lan. İyi attılar arkadaşlar. Ama girmez kardeşim Lloris'e. Top girmez kardeş. Kimpembe, Kimpembe. Bura hayır ya. Oğlum topu aldırttım. Gel lan buraya. Bir. Şöyle. Bura ne yapıyorsun ya? Oğlum Varane ile bir şey denemek istedim ama neyse. Oğlum. Hayır hayır. İşte bu. Hayır hayır gitmesin gitmesin gitmesin. Tamam. Korner olmadı. Şöyle Benzema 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 Benzema. Griezmann, Antonio Griezmann. Oğlum Mbappe yedi numara değil miydi ya? Aa oğlum topu FIFA yirmi üçte arkadaşlar çoğu şey faul demiyorlar yani. Kötü. Ona gala gala ah be. Oğlum bir sıfır ya. Adamların içinden geçeceğiz oğlum ya. Korner. Korner korner sen bir. İh. Aa, olamaz olamaz olamaz. Kardeşim koş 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 koş. Hayır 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 koş koş tamam koş. Dikne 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 pas ver. Mbappe Mbappe Mbappe. Ne ya? He? Bir şey mi yaptın kardeşim? Bir git ya. Oğlum koş. Al bak. Benzema'ya pas ver. Ha, Benzema abine. Abine pas verdim bak. Cezayirli abine. O aslında Benzema arkadaşlar. Benzema e, Fransız diyenler like atsın. Benzema Fransız ve Cezayirli diyenler de abone olsun. Hadi bakalım. Ve hiçbiri diyenler de yorum atsın. Şey de derseniz. Neyse devam edelim kardeşim. Ben değiştirmem. Mbappe, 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 Kylian Mbappe, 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 Griezmann, Griez, Griezmann. Gitti. N'Golo, N'Golo, Kante. Kimpembe, Kimpembe. Sabri.
Varane. Kimpembe. N'Golo N'Golo Kante. Loris Moris. N'Golo N'Golo Kante. Antonio Griezmann. Mbappe, Mbappe, Mbappe. Antonio Griezmann. Burada. Bu ne ya? N'Golo N'Golo Kante. Hemen arkadaşlar size kendi yüzümü göstereceğim. Bu benim. Bari şöyle gideyim durum. Neyse FIFA yirmi üç. Şimdi şey oldu. Gel bakayım, gel küçük küçük, gel küçük küçük. Şöyle aşağı yapayım ha. Bir kere bas, tamam. Koş koş. Mbappe, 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 Mbappe. Come in, come in, come in. Bu oğlum çok iyi gol olabilir ya. Benzema çok iyi pas verdi oğlum Paul Pogba. Burada Mbappe, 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 Benzema, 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 Benzema. Digne. Digine, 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 direğine. Paul Pogba, Benzema, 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 Benzema. Benzema gol attı benim Benzema'm. Kimin Benzema'sı o? O benim Benzema'm. Canım Benzema'm. Sür. Hadi bari bir gol atsınlar be. Atın be, atın, bir şey demeyeceğim. Şaka yaptım dostum, bir şey derim tabii ki. Bu N'Golo N'Golo Kante. Bari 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 bari. Arkadaşlar görüşürüz, video bu kadar.